Berane'den şimdi çıktık arkadaşlar. Nereye doğru gidiyoruz? Rozeya'ya doğru gidiyoruz. Gene kar sağda solda gözükmeye başladı. Ödüm kopuyor dağlara geldiğim zaman karların içinde mahsur kalacağım diye ödüm kopuyor. üç gün önce şortla tişörtle dolaşıyorduk buralarda. Şimdi kar yağıyor ya. Kar yağıyor. Şu an üç Ekim iki bin yirmi beş Cuma günündeyiz. Aracımızın şarjı yetecek mi Kosova sınırından geçmeye emin değilim. Hmm. Her şey gelebilir başımıza. Bir de böyle arabalar üstümüze üstümüze geliyor.
Kamyon geliyor oradan.
Bak kamyon nasıl sıçrata sıçrata geliyor.
Yavaş. Çok hızlı geliyor.
Aa, en azından şerit ihlali yapmıyor ya. Sevdim bu kamyonu. Şerit ihlali yapmıyor. Birçoğu şerit ihlali yapıyor. Şu an üç Ekim iki bin yirmi beş Montenegro'dayız. Berane'den çıktık. Ee, Rozeya'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu an kar yağmıyor gerçi, yani yağmış erimeye geçmiş. Biz şu an öğlen on ikideyiz. Sabah yağdı herhalde buraya ya da gece yağmış olabilir. Şu an bir yağış görmüyorum ama camımızda buğu var. Da bakalım dağlara tırmanınca nasıl olacak. Buğuyu çözeyim mi biraz? Ses gelecek arkadaşlar, size özür dilerim ama buğuyu çözmek istiyorum.
Çok fazla yok.
Var var, daha da artacak o buğu. Biraz buğu çözülsün. Biraz şarjımızdan da yiyeceğiz mecburen. Berane Rozeya arasındaki yoldayız şu anda. Birazdan Rozeya'ya varacağız arkadaşlar ama hmm, nasıl varacağız bilmiyorum. Gürültü geldi mi size şu anda bak. Ee, Volvo'nun camdaki buğuyu çözme özelliğini açtım. Buğu çözüldüğüne göre artık kapatabilirim. Tamam, kapatalım. Klimayı da kapatalım, şarjımız gitmesin. Zaten arabanın içi yeterince sıcak.
Burada kar yağışı gene başladı.
Var var, kar yağışı yine başladı.
Tam panik atağımız bitmişti.
Evet yani of, çok korkuyorum yani, dönemeyeceğiz diye çok korkuyorum.
Ama yolları temizlemişler Cengiz, hiçbir şey yok.
Evet, yol, yollar temiz, yollar kar tutmamış abi. Yolların acaba özelliği mi öyle? Kar tutmama özelliği falan mı var burada? Çünkü kış turizmine açık bir yer. Abi üç Eylül ya. üç Eylül daha Eylül'ün Ekim Ekim ne Eylül'ü?
Ekim.
Ekim üç Ekim'de üç Ekim'de böyle kar olursa yani biz ne yapacağız ya? Ben buraya gelmem abi şeye kadar, Mayıs'a kadar işim hiç işim olmaz Montenegro ile Karadağ'la. İyi, tır kendi şeridinden gidiyor, sevindim. Bazen şerit ihlali yapıyorlar, çok korkunç oluyor. Sevindim yani kendi şeridinden gitmesine. Bunlar zaten tırın arkasında konvoy olmuşlar.
Buradaki trafiğin yüzde sekseni kuralsız işliyor.
Evet, kuralsızlar ülkesi abi. Hiç kimse karşıdakine saygısız bir şekilde gidiyor. Ya çok fazla sorun yaşadık ki bu videoda da göreceksiniz yani. Gerçi kar yağıyor şimdi, herkes şeridinden gider. Kimse kimseyi öldürmek istemez. Ama kar yağışı yokken felaket düşüyorlar. Basıyorlar gidiyorlar, basıyorlar gidiyorlar. Tabela kırk gösteriyor, millet yüz de giriyor böyle. Buz çözücüye bir de açtım arkadaşlar. Tünele giriyoruz.
Kar yağışı başladı.
Bu tünelimsi bir şeymiş, tünel değil.
Bir tane daha var. Bunlar Sovyet zamanından kalma tüneller arkadaşlar. Yeni yapılanlar değil. Yeni yapılan tünellerin de videolarını çektim. Bak e, kanalda gezi oynatma listesine girin, benim kanalımdaki oynatma listelerine. Orada var. Şimdi üçüncü tünel mi? Arka arkaya üç tünel oldu. Işık ayarlamasını yapıyorsun değil mi?
Yapıyorum da bunlar küçük ya, kararmıyor.
Ha, tamam, çıkışta bir daha yap. Şimdi yap mesela. Ee, siz, sisin de içinden gideceğiz.
Yaptım ya.
Biraz sonra sise de gireceğiz.
Oo.
Ee, şu bulut çözücüyü kapattım. Çok gürültü yapıyor bir de. Aa, beni bugün araçlar mutlu ediyor ya. Kendi şeritlerinden gittikleri için beni çok mutlu ediyorlar.
Bu, bu otobüslerin çoğu Kosova'dan falan geçip gelenler, farkındasın değil mi?
<coughs> Kosova plakası görürsek çok sevineceğim ya.
Neden?
Şu an Kosova plakası görürsem o kadar sevineceğim ki.
Gelebilmiş diyeceksin de.
Gelebilmiş ki biz de, yani o gelebiliyorsa biz de gideriz diyeceğim.
Niye biz de Üsküp plakasıyız? Kaç gündür buradayız?
Ya otobüs mesela.
Ay çok güzel.
Hele Rozeya'dan sonra gelen birilerinin olduğunu görürsem tamam diyeceğim, yol açık. Bir de arabaların tekerleklerine özellikle bakacağım. Zincir var mı yok mu?
Ya oğlum uzaktan yok gibi duruyordu bu dağda kar. Oo.
Bak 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 şeridinden çıkmış pezevenk.
Aa, ah, ah.
Oo, korkuttu, çok korkuttu. Çok korkuttu.
Ya bir de çok hızlı gidiyor.
Şerefsiz işte. Sadece şerefsiz de değil. Yani bunun annesi büyük ihtimalle, tamam mı? Hani
Bırak şimdi adamın annesini, yolumuza bak lütfen.
o zaman babası
Bu kimseye sataşma Cengiz.
babası gökkuşağını bağlamış böyle donuna, bütün Roze'ye vermiştir. Annesi değilse.
Ya biz yaz tatiline geldik. Bu ne? Bu ne?
Evet, biz ya denize girmeye geldik arkadaşlar. Biz Budva'ya denize gittik. Şu nasıl bir şeyle, nasıl bir yerden dönüyoruz şu anda.
Evet, dün denize giriliyordu orada ya. Karadağ kendinde misin?
Ağaç devrilmiş bak, görüyor musun? Dünkü fırtına da devrildi bence bunlar.
Ay.
Evet, hayatımda ilk defa yollara ağaçların devrildiğini görüyorum arkadaşlar.
Evet. Biz Türkiye'de de çok şey yollarda gittik, hiç böyle bir şey görmedik.
Hiç ben hayatımda o yol üstünde ağaç görmedim. E, bu şeridinden geliyor. Bak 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 çıkmış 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 çıkmış. Bir de hızlılar. Bir de hızlılar.
Karşıdan da araç geliyor, bir sakinleyin demiyor.
Bir de umurunda değil yani. Bir de umurunda değil. Bir zahmet yavaş gider misin şu yollarda ya?
Bir de ben uçurum tarafındayım yani.
Evet.
Bak bir ağaç daha yamulmuş orada. Yamulmuş ama devrilmemiş.
O yola kadar gelmez zaten. E çok yol kenarını budasınlar o zaman.
Tabi budamaları lazım.
Yani.
Temizlemeleri lazım o ağaçları.
Baksana. Ya Rabbi. Ya Rabbi yaz tatiline geldik. Bu ne tatiline döndü ya Rabbi.
Ya sağ salim eve varalım da.
Sadaka vereceğiz Cengiz. Hayır sen şimdi diyorsun biz yaz tatiline geldik. Kim inanır?
Bak bizi ne koruyor biliyor musun? Şu koruyor. Göster kamerada.
Ay Cengiz.
<coughs> Sessizlik oldu. Konuşamıyorum.
Ben şoktayım da.
Abi bakar mısın ya? Daha da artacak mı acaba? Evet, biz şu an dağa tırmanıyoruz. Daha da artacak.
Ama yollar hep açık.
İyi iyi, yollar açık. Bak biri geçmiş, bu yolları açmış.
Sıkıntı yok. Açılmış yollar hep kenarlara atılmış. Bak dikkat ediyor musun?
Evet, kenarları atılmış. Evet evet evet.
Dümdüz.
Evet, yollar açılmış.
İyi şükür.
Belediye çalışıyor yani. Arabanın üzerinde on beş santim yirmi santim kar tabakası vardı.
Ya bir de şey var yani ortalama olarak ne zaman nereye kar yağacağını bildikleri için ona göre hazırlıkları vardır Cengizciğim. İlk defa kar görmüyor bunlar yani. Dubai değil burası. Hayır Dubai'ye gitsek oraya da kar yağar. Yapay mapay onu da yaparlar.
Zannetmiyorum. Dubai, Dubai, Dubai'de kar ya- yağacağını zannetmiyorum.
Yaparlar yaparlar.
Dubai'de meteor düşer kafamıza.
Ha.
O bir tane bir şey geliyormuş ya.
<laughs> Bir şey olur. Ne?
Göktaşı. Ne, neydi o?
Kesin o da bizi bulur yani. Bilmiyorum.
Göktaşı bir şey. Atlas mı? Atlas otuz bir mi? Neydi? yirmi dokuz mu?
İsmini mi söylemiş? Ben Atlas otuz bir merhaba mı demiş.
İşte o, biz Dubai'ye gitsek kafamıza düşer Dubai'de.
Şaka gibi ya. Hayır yirmi yıldır senin hayalini kuruyorduk. Montenegro kendinde misin? Ay aşağıda evler var yamaçta. Şey gibi böyle masallarda ya da çizgi filmlerde olur ya, üstleri karla kaplı tahta küçücük çatılı. Aynen onu görüyorum. Dur çevireceğim. Bak ben çevirdim manzara gitti. Ay şaka gibi. Dur bir daha.
Bak bu yolun ortasındaki kar temizlememiştir.
Aha.
Burada yolun ortasında kar birikmeye başlamış artık.
Kar yağıyor mu bana? Ben yağ, yağıyor gibi mi hissediyorum?
Kar yağıyor. Kar yağıyor. Bak bura, şu binayı hatırlıyor musun?
Evet. Ben de demiştim ki bu dağ başında bu ne? Ne gerek var? Al sana gereklilik.
Şimdi tünele gireceğiz.
Bu kar yağıyor mu? Dağdan rüzgarla düşenler mi?
Daha yağıyor yağıyor yağıyor. Kar yağıyor. Tünele girdik. Bir Sovyet tüneli. Şu tünelde böyle sarı sarı ışıklarla, kırmızı ışıklarla ışıklandırmışlar ya. Abi beyaz ışık koyaydınız ya. Ne kadar cins. Led takamamışlar şuraya. Bir de karanlık. Çok karanlık geldi bana tünel. Gözlerim falan şu an şey ee, değişmeye başladı o da. Lens.
Gel çıktık zaten, çıktık, sakin ol.
Aa, aa, aa.
Sen panik yapıyorsun. Ama sanki artık haklısın gibime geliyor panik yapmakta.
Evet evet. Ben şimdi Roze'ye gidiyoruz. Roze'ye kadar gidebileceğiz de Roze'den sonra o ko- Koso- sınır kapısı border'da yani e, P'ye yani İpek'e giderken nasıl bir sıkıntı yaşayacağız?
Çok yukarıda tepede.
En çok korktuğum yer orası. Çünkü orada ben en son geçtiğimde sislerin içinden geçmiştim. Böyle çok yukarıda, çok yüksek bir rakım orası. Ben oradan çok korkuyorum. Oraya kesinlikle tünel yapmaları lazım. Oraya kesinlikle ve kesinlikle tünel yapmaları lazım.
Artık ekranda çıkıyor kar yağışı. Ve sis de çökmüş. O sis olarak gördüğünüz şey kar yağışıymış.
Evet. Araba kayıyor. Biraz yavaşlayacağız.
Daha yavaş git istersen.
Evet. Bak burada kayar diyor. Biz biraz daha yavaşlayalım abi şurada. Karşıdan gelen kayar bize çarpar. Biz yavaşta kalalım.
Ve şey önümüze önümüze kar vuruyor. Üsküp'te yağan kar böyle asil asil. Kibar kibar, dümdüz, yumuşak yumuşak. Haksız mıyım? Pamuk şekeri gibi.
Evet ama biz de ilerliyoruz ya aynı zamanda. Bizim de bir ilerleme hızımız var ya.
Ah. Ne alaka, orada da taksiyle bir yerlere gidiyorduk. Hiç böyle löp löp vurmuyor.
Bak şimdi şöyle göstereyim ben sana. Şimdi şurada. Ana hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler.
Selamun aleyküm. İn sen de yardım et adamlara.
Evet hemen yardım edelim.
Zaten alan var, kenara çekersiniz. Ay şaka gibi. Ben böyle bir şeyle karşılaşabileceğimizi hiç düşünmüyordum. Biz biz yaz tatiline geldik ya. Biz yaz tatiline geldik. Yola ağaç düşmüş, ağaç temizledik. Ve kaç tane böyle şeyle, manzarayla karşılaştık.
Oğlum benim ayağımda ayakkabı yok. Ben niye şovunu yaptım? Çoraplarım ıslandı ya.
Ben
Çoraplarım ıslandı.
ben ben sana dedim.
Benim ayağımda ayakkabı yok. Sandaletlerleyim ben.
Ya yaz tatiline kocam da yani sandalet de geldi.
Sandaletle benim ayaklarım kar girdi ya.
Ama ben sana dememiş miydim ayakkabı al yanına.
Ay sokacağım ya.
Kalın bir şeyler al dedim.
Çoraplarım ıslandı şu anda.
Yedek çorap var, değiştirirsin.
<clears throat>
Benim terliklerimi giyersin ayağına.
Bok vardı çıktım. Daha yeni yıkılmış herhalde bu.
Ama şey, e, yapraklar var ya, o çok böyle ağır gibi duruyordu.
Ya üstümüze de yıkılabilir.
Ağır değilmiş.
Üstümüze de yıkılabilir.
Evet, şu anda onu gördük. Yeni düşmüş çünkü az önce bir sürü araç geldi önümüzden.
Evet.
O zaman dikkatli olalım. Allah'ım son videomuz olmasın ya Rabbi.
Aracımıza da çok büyük zarar verir yani.
Verir. Verir.
Evet arkadaşlar, Montenegro'ya ben bir daha gelmiyorum.
<laughs> Bu sonda karısı.
Bitti. Benim için Montenegro bitti. Bitti. Arabayla kesinlikle. Uçakla giderim. Uçakla gelirim.
Evet, Kotor'a uçakla.
Heh. Şehrin içinde arabada kiralamam. Her yere yürürüm. Olmadı taksi. Otobüs, taksi yani. Kesinlikle ne araç kullanırım Montenegro'da, tamam mı? Ne araç kullanırım. Ne aracımı risk atarım. Biz biraz daha yavaş gideceğiz galiba ya.
Yavaşla yavaşla.
Yavaş gideceğiz, yavaş gideceğiz. Dağlara çıka çıka gidiyoruz karlarda.
Ya kar bitti demiştik.
Dağlara çıka çıka gidiyoruz karlarda.
Daha beteri.
Dağlara çıka çıka gidiyoruz karlarda.
Aa!
Karlar düşer.
Düşer düşer. Bence yavaş git yoksa biz düşeceğiz. Ay Cengiz, ama görseller de çok güzel be Cengiz.
Şöyle bir şey var. Arabalar gelebiliyor. Her karşıdan gelen arabada seviniyorum biliyor musun şu anda? Onlar gelebiliyorsa biz de gidebiliriz. İnan. Buna inanmamız lazım. Ha geçti beni. Ben yetmiş yedi ile gidiyorum.
Geçsin bırak.
Asiktir. Çatır çatır bir şeyler vuruyor cama.
Arayan belasını bulur, Mevlasını bulur.
Çatır çatır bir şeyler. Dolu vurdu lan cama. Dolu muydu o? Kar yağışının dolu da mı geliyor mu acaba? Hadi canım.
Neden yaz ortasında da Üsküp'te ceviz kadar şey dolu yağdı? Ben de yani öyle bir şey hayatımda ilk defa gördüm ben.
Abi yol elli veriyor. Biz seksenle gidiyoruz. Adam bizi solluyor burada. Viraja girecek. Karşıdan gelen de kafa kafaya sürtünecek ya. Milletin hayatını risk atıyor.
Sana diyorum. Aşkım sana diyorum ki burası kuralsız trafik, kuralsız sokaklar, kuralsız hayatlar.
Nasıl nasıl risk atabiliyorsun karşıdan gelen adamın hayatını nasıl risk atabiliyorsun? Bak bu da otostop çekmeye çalışıyor ya.
Arabada yer yok ki.
Arabada yer yok. Yani eşyalar var.
Alırdık ama çok üzgünüm.
Zavallım. Çok da böyle baktı. Alır mı diye baktı. Çok üzgünüm. Bir de otostopçu almayacağım ben arabama ya.
Ya ülke değiştiriyorsun.
Şeyden korkuyorum.
Aynen.
Bilmediğin ülke abi. Ne olacağı, başına ne geleceği belli değil. Ee, artı şey var yani atıyorum adam üstünde uyuşturucu vardır, bir şey vardır.
Yerler buzlu Cengiz.
Tamam mı?
Dikkatli.
Derdimizi anlatamayız.
Evet.
Torbacı taşıyoruz diye bilmediğin ülkede derdini anlatamazsın.
Evet. Şimdi sınır geçeceğiz iki tane yani. Sıkıntı.
Hiç aramadılar ama ya ararlarsa? Ay ev çok güzelmiş. Komple cam.
Klimayı, klima çoğunda şeyde yüksekte. Klimayı kapatır mısın?
Klima neden açık?
Klima neden açık? Aynen, klima neden açık?
Ben açmadım bebeğim.
Klimayı kapat.
Ha şeyi yapınca bir de otomatiğe almamışsın ama.
Kapalı, kapalı almamıştım.
Kapatmamışsın.
Arabanın içi bayağı ısındı orada.
Ha hiç anlamadık da.
Ben niye kahramanlık yapıp arabadan inip odalı kaldırdım acaba ya? Ben şu an ona...
E, biz de geçeceğiz ya. Çok ağır sandın ondan.
<clears throat>
Şeyler iş makineleri çok fazla her yerde, rahat ol. Bizim arabada şey var mı böyle bağlayıp çekmek için?
Yok.
Çekici mi?
Bizim e, çeki, çeki demirimiz yok. Öncelikle onu söyleyeyim.
İşte onu
Aa var var. Arka, arkada var. Önde de var. İki tarafta da çeki demiri var. Şey minik ama. Yani bir şey çekmek için değil. Bize bir şey olursa bizi çeksinler diye.
İşte ben onu diyorum zaten. Bize bir şey olsa bizi çeksinler diye.
Var. Var. Ee, ama halatımız falan yok.
Yani kesinlikle artık bagaja zincir ve halat giriyor.
Biz tekerleklerimize zincir almamız lazım kışın. O zincirin nasıl takıldığını öğrenmemiz lazım.
Elastikçiye gideriz, öğreniriz, çok mu zor? Birini adam takar, birini sen takarsın. Ha, Kiko biliyordur, yardım eder bize. Ya Karadağ sezonunun ilk kar videosu. Al sana Karadağ, al sana. Hangi YouTube videosunda var bu ya? Bu çile?
Hmm. Hiç böyle bir YouTube videosu görmedik ki kar yağarken.
E millet en güzel zamanında gelip antin kuntin çekip gidiyor. Bizim gibi.
Bak o klima açık kaldı orada.
Aha.
yüzde yirmi bir varışta şarj gösteriyordu. Şu anda yüzde on sekiz gösteriyor. O kadar sürede yüzde üç e, şarjı ısıtma kaynaklı harcadık.
Çok hızlı harcıyor. Arabada ısınmayacaksın. <laughs> Gidebilirsin.
O kadar harcadık. Ya şarj noktası olsa şarj edeceğim.
P'ye kadar yok başka değil mi?
P'ye kadar yok.
E zaten dağ var.
Roze'ye yok.
P'ye kadar dağdan iniyorsun. Bir şey yok ki. Şehir yok Roze'den sonra. Ve dağa tırmanacağız. Allah yardımcımız olsun.
Bak önündeki arabanın ne kadar yüksek tekerlekleri.
Evet. Ve o biraz daha araziye uygun galiba.
Bu adamın arkasından gidersek biz rahatız bence. Plakası ne onun lan?
Heh.
X, J, Z, G.
X R Z G.
Ülke, ülke şeyi yok onda.
Anlayamadım. Evet, yanlarında yok.
Askeri araç falan mı acaba?
Yok bir askeri araç değil o.
Yani çok
Ama herhalde böyle üç katlık bir merdiven indiriyordur arabaya binmek için.
mafya arabasıdır muhtemelen. Çünkü şöyle bir şey var. Kuralsızlar ülkesi ya, bir sürü plakasız araba gördük ya zaten.
Ha, ona da çok şaşırdım. Araçlar plakasız trafikte.
Böyle isimlerini yazıyorlar plakalarına böyle. Bu da böyle bir şey yazmıştır zaten. Plaka varmış gibi.
Neyse kar yağışı yağmura döndü.
Kuralsızlar ülkesi. Çok fazla plakasız araba vardı ya. Bak burada cami var.
Evet. Zaten şey e, bu Rozeya Müslüman kasabasıydı sanki. Çok cami vardı.
Daha Roze'ye gelmedik. Rozeya ile şeyin arasında bir yerdeyiz.
E, tamam da işte buralar öyledir demek istedim.
Berane arasında bir yerdeyiz. Bak şimdi bu adam sınırı geçmek isterse, sınıra kadar giderse biz bu arabanın arkasında gideriz.
Heh, arkandayız reis.
Yani yol boz şeyse bile bu adamın tekerlekleri o yolu açar.
Umarım.
Ama gidemeyiz ya. Bizim arabamız o kadar yüksek değil.
Neden?
Bizim arabamız karda gidemeyebilir.
Yollar kapalı değil reis. Rahat ol ya. Sakin ol. Beni de panik yaptırma. Gözümüzün yemediği yerde P'ye geri döneriz. Aman şeye, Roze'ye.
Yapacağız bakalım, çok kar ya.
Yağmur yağıyor şu an ama kar mı anlayamıyorum. Sulu kar.
Kar kar. Kar. Normal kar. Çalıştırıyor hafif.
Evet, ince ince vuruyor kar. Bak iş makineleri.
Buralarda yeni binalar yapılıyor baksana sol tarafa.
Evet.
Otel gibi bir şey mi yapacaklar acaba?
Baya, bayağı büyükmüş ikisi de. Jeep de yalnız şeyle gidiyor ha. Yavaş gidiyor kırkta falan.
Ülke amblemi yok plakasında. X, J, Z, G diye plaka mı olur anasını satayım ya.
Adama bizi vurduracaksın zorla. Bırak artık şu adamı sal.
<coughs>
Ağaçlara bak ağaçlara.
Yalnız bayağı yüksek ha. Bu adam karda kışta hiçbir yerde kalmaz ha. Gider yani.
Aynen.
Hayır, kimsenin çorbasını da kaşık sokmayız. Nedir bu başımıza gelenler?
Sesi biraz yok edeceğim. Camdaki şeyi buğuyu alacağım be. Sonra klimayı kapatmayı unutmamam lazım.
Tamam, ben kapatıyorum.
Biraz daha alsın. Biraz gürültü yapıyor şu anda aracımız ama olsun. Sıkıntı yok. Allah, kızcağız oradan nereden yürümeye çalışıyor öyle? Yazık.
Onlar alışıktır be canım, buralı.
Aynen, bunlar dağ keçisi gibi baksana.
Alışıklar yani insanlar. Kendi doğası.
Bu arada hava kalitesine iki nokta beş orta verdi burası. Bacalardan duman çıkıyor ya. Biz nereye geldik?
Otomatiğe verdin, dur.
Sen yolu çek, ben bakıyorum zaten.
Ay gene löp löp kar düşüyor.
Biz Rozea'ya geldik şu anda.
Roze'ye mi?
Evet, şu an Rozea'dayız. Rozea'yı da çek.
Çekiyorum.
Yorulmadıysan.
Ama videolar çok uzun olmasın. Kapatıp Roze'ye girerken yeni açayım.
E kapat o zaman.
Bay bayını yap.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Roze'a için çekeceğiz. Kendinize iyi bakın.